Kültür şehri Mersin'in genlerinde sanat var. Ne mutlu ki ülkemizde Opera ve Bale Kurumu'nun yer aldığı 6 şehirden biri Mersin. Tarihiyle, kültür sanat birikimiyle önde gelen şehrimizde Akdeniz Opera ve Bale Kulübü olarak 15 yıldan bu yana geliştirici, kapsayıcı, umut veren proje ve çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bunlardan biri olan AKOB Ulusal Oda Müziği Yarışmamızın 6.sını 25-26 Kasım 2023 tarihlerinde Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır şekilde özel kategorilerle gerçekleştiriyoruz. Mersin'den başlayarak Türkiye'deki tüm konservatuvarlardan gençlerin yoğun ilgi gösterdiği yarışmamıza katılım her yıl daha da artıyor. 6 yıldır ülkemizin değerli virtüözleri, tanınmış bestecileri, orkestra şefleri seçici kurullarımızda yer alıyor, yarışmamıza büyük değer katıyor, kentimizi onurlandırıyor, Mersin'in söz edilirliğini arttırıyorlar. Gençlerimizin geleceği için önemi büyük, sürdürülebilirlik açısından ülkemizin nadide projelerinden olan AKOB Ulusal Oda Müziği Yarışmamız, özgün bir AKOB Kentle El Ele Sanat Projesidir. Çünkü AKOB ailesi olarak sanatın vazgeçilmez olduğu bilincini insanlara, yöneticilere, kurumlara taşımak misyonuyla mutlu bir toplum üretmeyi amaçlıyoruz. Sanatın sadece izleyicisi değil, sanatın içinde ve üreticisi oluyoruz. Ulusal ve ileride uluslararası olmasını hedeflediğimiz yarışmamız birçok sanatçı adayı öğrencinin yolunu açıyor, üstün yetenekli genç sanatçıların çağdaş müzik dünyasında iz bırakmalarına katkı sağlıyor. 6. AKOB Ulusal Oda Müziği Yarışmamızda Cumhuriyetimizin 100. yılını onurlandıracak yeni bir misyonu gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun için yarışmamıza Genç Türk Bestecileri Eserleri kategorisi ekleyerek genç Türk bestecilerin çalışmalarının desteklenmesini, eser üretmeleri için teşvik edilmelerini, Türk bestecilerin eserlerinin ülkemizde giderek de dünyada daha fazla seslendirilmesinin sağlanmasını amaçlıyoruz. Genç müzisyenlerin oluşturdukları gruplarıyla katılması, seçici kurulun değerlendirmesi, ödül töreni ve gala konseri ile 2 gün sürecek olan bu büyük organizasyonda sanatseverlerin, kent kurumlarının ilgisi ve desteğiyle yine bir eşsiz projeyi gerçekleştirmenin gurur ve mutluluğunu duyuyoruz.
Cumhuriyetimizin 100. yılında 6.sını düzenleyeceğimiz AKOB Ulusal Oda Müziği Yarışmamızı Cumhuriyet değerimiz Sayın Suna Kan anısına gerçekleştiriyoruz. Harika çocuk olarak Cumhuriyetimizce desteklenen, ülkemiz ve dünyanın en saygın keman virtüözlerinden olan Suna Kan, 4. yarışmamızın jüri başkanı olarak bizleri onurlandırmıştır. Sayın Suna Kan, temsil ettiği değerlerle başta gençlerimiz olmak üzere her zaman yolumuzu aydınlatacak. İyi ki AKOB!